Merhaba, gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Alman kuantum atılımı, kriptoda parçacık fizikçilerine olan ihtiyacı ortaya çıkardı. Max Planck Kuantum Optiği Enstitüsü'nden araştırmacılar, kripto para endüstrisi için önemli sonuçları olan kuantum bilgisayarlar alanında önemli bir atılım gerçekleştirdi. Bu atılım, bazı görevleri klasik bilgisayarlardan çok daha hızlı gerçekleştirebilen kuantum üstünlüğüne ulaşma yolunu gösteriyor. Bu gelişme, Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paraların kullandığı mevcut kriptografik sistemlerin güvenliğine büyük bir tehdit oluşturduğu için kripto sektöründe parçacık fizikçilerine olan ihtiyacı öne çıkarıyor. Kuantum bilgisayarların oluşturduğu tehdit büyük çünkü şu an kullanılan şifreleme yöntemlerini kırabilirler. Bu durum, kuantum bilgisayarlara karşı dayanıklı kriptografi geliştirme konusundaki ilgiyi artırdı. Quantum Resistant Ledger, QRE gibi projeler, finansal varlıkları gelecekteki tehditlere karşı güvence altına almak için post-kuantum kriptografi uygulamaya çalışıyor. Ancak bu tür teknolojilerin benimsenmesi henüz erken aşamalarda ve kripto topluluğu, kuantuma karşı güvenli olduğunu iddia eden projelerin iddialarını dikkatlice doğrulamaya teşvik ediliyor. Son atılım ve kuantum dirençli kriptografi geliştirme çabaları, kripto endüstrisinin değişen teknolojik gelişmelerle olan etkileşimini gözler önüne seriyor. Kuantum bilgisayarlar ilerledikçe, parçacık fiziği ve kriptografi uzmanlarına olan ihtiyaç, kripto para işlemlerinin güvenliğini ve bütünlüğünü sağlamak için daha da önemli hale gelecek. Kuantum bilgisayarlar ve kripto paraların kesişim noktası, dijital finansın geleceği için önemli sonuçları olan kritik bir araştırma ve geliştirme alanı oluşturuyor. Sıradaki konumuz, Bitcoin fiyatı düşerken boğalar M2 para arzına bakıyor. Konunun detaylarına bakarsak, Bitcoin'in fiyatı 59 bin dolara kadar düştü. Ancak bazı yatırımcılar, yani boğalar, iyimser. Onlar, dolaşımdaki tüm para ile tasarruf hesapları ve diğer mevduatları içeren M2 para arzının Bitcoin'in fiyatının tekrar yükselmesine yardımcı olacağına inanıyorlar. Bu durum, ekonomide daha fazla para dolaşmaya başladıkça insanların Bitcoin gibi kripto paralara daha fazla yatırım yapma olasılığına dayanıyor. Fiyat düşüşü, birçok yatırımcının Bitcoin'lerini sattığı ve fiyatın düşmesine neden olan önemli bir tasfiye olayından sonra gerçekleşti. Buna rağmen Bitcoin bir miktar toparlanma gösterdi ve 60 bin dolar seviyesini tekrar kazanmaya çalışıyor. Analistler fiyat düşüşünün en kötü kısmının geride kalmış olabileceğini düşünüyor ve Bitcoin için daha iyi bir gelecek konusunda umutlular.
Sonraki başlığımız nükleer füzyon projesinde hayal kırıklığı, gelin içeriğine bakalım. The Guardian yayınladığı bir makalede 35 ülkeden oluşan ITER projesinin bu proje temiz ve sınırsız enerji yaratma amacıyla yola çıkmıştı. Tarihin en gecikmeli ve maliyeti en fazla şişen bilim projesi olma yolunda ilerlediğini iddia etti. Başlangıçta Uluslararası Termonükleer Deney Reaktörü ITER projesi, güneşin enerjisini üreten atom füzyonunu gerçekleştirebilecek bir makine tasarlamayı hedefliyordu. Avrupa devletleri, Çin, Rusya ve ABD dahil 35 ülke, 6 milyar dolarlık bir başlangıç maliyetiyle Fransa'nın güneyindeki Saint-Paul-lès-Durans'ta bu projeyi inşa etmeyi kabul etti. Çalışmalar 2010'da başladı ve 2020'ye kadar enerji üreten reaksiyonların gerçekleşmesi bekleniyordu. Ancak maliyet aşımları, Covid, kritik parçaların korozyonu, son dakika yeniden tasarımlar ve nükleer güvenlik yetkilileriyle yaşanan çatışmalar nedeniyle gecikmeler yaşandı ve ITER'in hazır olması 10 yıl daha sürecek görünüyor. Enerji üreten füzyon reaksiyonlarının 2039'a kadar gerçekleşmeyeceği açıklandı ve ITER'in bütçesi 20 milyar dolardan 25 milyar dolara yükselecek. Diğer tahminler, nihai maliyetin bu rakamı aşabileceğini ve ITER'in tarihin en gecikmeli ve maliyeti en fazla şişen bilim projesi olacağını öngörüyor. Birçok özel şirket daha kısa bir sürede füzyon reaktörleri oluşturma vaadinde bulunuyor. Bunlar arasında İngiltere'deki Tokamak Energy ve ABD'deki Commonwealth Fusion Systems bulunuyor. İngiltere Bilim ve Teknoloji Tesisleri Konseyi'nden füzyon uzmanı Robbie Scott, sorun şu ki, ITER çok uzun süredir devam ediyor ve çok fazla gecikme yaşandı. Bu yüzden dünyanın geri kalanı ilerledi dedi. Sıradaki konumuz çevre dostu 3D beton baskı inşaat teknolojisi. Konunun detaylarına bakarsak, Virginia Üniversitesi Mühendislik ve Uygulamalı Bilimler Fakültesinden bir araştırma ekibi, bitki bazlı yeni bir malzeme olan selüloz nanofibrillerin 3D baskılı beton teknolojisinin faydalarını nasıl artırabileceğini araştıran ilk ekip oldu. İnşaat ve Çevre Mühendisliği Bölümünden Profesör Osman Özbulut, yazılabilirlik ve mekanik ölçümlerde gördüğümüz iyileştirmeler, ticari baskılı malzemelere selüloz nanofibrillerin dahil edilmesinin daha dayanıklı ve çevre dostu inşaat uygulamalarına daha erken ulaşmamızı sağlayabileceğini gösteriyor dedi. Ekibin bulguları Eylül 2024'te Cement Concrete Composites dergisinde yayımlanacak.
3D baskılı betonla yapılan binalar, hızlı ve hassas inşaat, geri dönüştürülebilir malzemelerden yapılabilme, düşük işçilik maliyetleri ve az atık gibi birçok avantaj sunuyor. Bu süreç, bilgisayar destekli tasarım yazılımı kullanarak bir çimento benzeri karışımı katmanlar halinde yapı oluşturmak için özel bir yazıcı kullanıyor. Ancak şu ana kadar yazdırılabilir malzeme seçenekleri sınırlı ve sürdürülebilirlik ve dayanıklılık konularında sorular devam ediyor. Özbulut, karışımın pürüzsüz bir şekilde akması gerekirken, iyi mekanik mukavemet, katmanlar arası bağlanma ve düşük ısıl iletkenlik gibi kritik özelliklere sahip stabil bir malzeme haline gelmesi gerekiyor dedi. ZNF, ahşap hamurundan yapılmış yenilenebilir ve düşük etkili bir malzemedir. ZNF malzemesinin bu kompozitlerin akış özelliklerini ve mekanik dayanıklılığını artırma potansiyeli büyük olduğu biliniyor. Özbulut'un ekibi, ZNF malzemesinin geleneksel 3D baskılı kompozitler üzerindeki etkisini dikkatlice inceledi ve en az binde 3 ZNF eklemenin akış performansını önemli ölçüde artırdığını buldu. Sertleşmiş örneklerin mikroskobik analizi daha iyi malzeme bağlanması ve yapısal bütünlük gösterdi. ZNF ile güçlendirilmiş 3D baskılı bileşenler çekme, bükülme ve sıkışma testlerinde de başarılı oldu. Son haberimiz gelecek aşama için yapay zeka hazırlıkları hakkında. VentureBeat'te yayınlanan Gen AI'ın ikinci perdesine hazır mıyız makalesi, üretici yapay zekanın ilk heyecanından pratik uygulamalara geçişini ele alıyor. Yapay zekanın ilk aşamasında hızlı ilerlemeler ve önemli yatırımlar görülse de, etik tartışmalar ve düzenleyici sorunlar gibi zorluklarla da karşılaşıldı. Bu yeni alan ikinci aşamasına geçerken şirketler yapay zeka ürünlerini daha kullanışlı ve güvenilir hale getirmeye odaklanıyor. Bu çalışmalar, yapay zeka uygulamalarının performansını ve kullanıcı deneyimini iyileştirmek için detaylı prompt mühendisliği, model ince ayarı ve veri seti düzenlemesi gibi çalışmaları içeriyor. Makale, yapay zekanın yeteneklerini artıran yeni teknikler ve araçların geliştirilmesine dikkat çekiyor. Örneğin, akıl yürütme tekniklerinden zincir düşünce ve ağaç düşünce gibi yeni yaklaşımlar, modellerin karmaşık görevleri yerine getirme becerisini geliştiriyor. Transfer öğrenme teknikleri ve bilgi yüklemeli üretim yöntemleri de modelleri belirli alanlara uyarlamak ve hataları azaltmak için kullanılıyor. Ayrıca yeni geliştirici araçları ve uygulama çerçeveleri ileri düzey yapay zeka uygulamaları oluşturmak için yeniden kullanılabilir yapı taşları sağlıyor.
Üretici yapay zekanın ikinci perdesine geçişin zorlu ancak umut verici olması bekleniyor. Müşteri beklentileriyle model yetenekleri arasındaki boşluğu kapatmak için önemli bir çaba gerekecek. Ancak temel modellerin sürekli iyileştirilmesi ve yeni tekniklerin geliştirilmesiyle yapay zekanın geleceği parlak görünüyor. Makale, yapay zeka gelişiminin bir sonraki aşamasına hazırlanmak için şirketlerin ortak bir oyun planına sahip olmasının önemini vurguluyor. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Kalın.